Sayın Hocam merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Fatih Konur, İktisat Bölümü öğretim üyesiyim. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimimi üniversitemizde tamamladım. Kalite koordinatörlüğünde liderlik, yönetişim ve kaliteden sorumlu kalite koordinatör yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
Kalite koordinatörlüğünde yönetim sistemi alanından sorumlusunuz. Üniversitemiz yönetim sistemlerinde şeffaflığı ve verimliliği arttırmak için hangi teknolojileri kullanıyor?
Kalite koordinatörlüğü olarak üniversitemizin yönetim sistemlerinde şeffaflığı ve verimliliği artırmak, teknolojiyi etkin bir şekilde kullanmak için bazı güncellemelere önem veriyoruz. Bu doğrultuda mevcut sistemlerimizi sürekli geliştiriyor ve yenilikçi çözümleri entegre etmeye çalışıyoruz. Üniversitemiz genelinde kullandığımız temel sistemimiz olan Üniversite Bilgi Yönetim Sistemi, tüm akademik ve idari süreçlerin dijital ortamda yönetilmesini sağlıyor. Öğrenci işleri, personel işleri, mali işler, ders programları, mezunlarla iletişim, ÜBYS Akademi, uzaktan eğitim sistemi gibi 36 farklı modül ÜBYS üzerinden takip edilebiliyor. Bütünleşik kalite yönetim sistemi, kalite süreçlerini yürüttüğümüz önemli bir yazılım. Kalite süreçlerimizin etkin bir şekilde yürütülmesini sağlıyor. Bu sayede kalite süreçlerimizin daha şeffaf, izlenebilir ve sürekli iyileştirilebilir olmasını sağlıyoruz. KYS üzerinden toplanan veriler kalite standartlarımızı sürekli olarak gözden geçirmemize ve iyileştirmemize yardımcı oluyor. Gelecek dönemlerde yapay zeka, veri analitiği gibi yenilikçi teknolojileri de yönetim sistemlerimize entegre etmeyi hedefliyoruz.
Bu teknolojiler personel ve öğrenci memnuniyetine nasıl katkı sağlayacak? Hangi alanlarda iyileştirmeler sağlanması bekleniyor?
Temelde iş süreçlerini kolaylaştıracak, bilgiye erişimi hızlandıracak ve iletişimi güçlendirerek memnuniyet seviyelerini yükseltmeyi hedefleyecek bir sistem kuruyoruz. Ayrıca KYS sayesinde kalite süreçlerine katılım daha kolay gerçekleşiyor ve personel üniversitenin gelişimine daha aktif bir şekilde katkıda bulunabiliyor. Öğrencilerimiz ders programlarına, notlarına, sınav sonuçlarına, duyurulara ve kendileriyle ilgili diğer önemli bilgileri istedikleri zaman istedikleri yerden çevrim içi olarak ulaşabilmektedir. Ayrıca geri bildirim de bırakabilmektedir. Kısacası teknolojilerin doğru ve etkin bir şekilde kullanılmasıyla hem personel hem de öğrenci memnuniyetinde önemli artışlar sağlanabilir. Süreçlerin iyileştirilmesi, iletişimin güçlendirilmesi ve güvenliğin sağlanması bu hedefe ulaşmamızı kolaylaştıracaktır.